Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine efsane bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün multiplayer'dayız. Ee, aldık Egea'ları ve e, geldik multiplayer'a. Melih, e, Eray ve Muhammed sağ olsunlar geldiler. Görmüş olduğunuz gibi ben de böyle kırmızı bir Egea aldım. E, dörtlüleri bilerek söndürmüyorum. Hani benim olduğumu anlasınlar diye. Oyunda kendime isim koymadım başta. Direkt otomatik isim oluşturuldu. Şimdi isim değiştirmek için, Allah ne yapıyorsun kral, parçaladın aracı. Şimdi isim değiştirmek için belli bir ücret istiyor. Bende de o kadar olmadığı için. Ücret dediğim oyunda olan ücret yani. Gerçek para değil. Bu drift atmaz ama ya. Bas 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 bas, dön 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 dön. Ondan dolayı ismini de değiştirmem. Dörtler ya-, yanık kalsın da hani görsünler diye ama bilmiyorum ne kadar etkili olur. Araç çok güzel arkadaşlar. Gerçekten oyun da güzel zaten. Önceden videosunu çekmiştim. <laughs> Adamlar drift atmak için çırpınıyor ya. <laughs> En iyisi gidelim daha fazla rezil olmadan. Harbiden daha fazla rezil olmadan gidelim abi. YouTube alemine rezil olduk yani bir drift atama, atacağız diye. Burada da nasıl dönüyor hemen? Orada da bir drift atamadın. Kendime diyor. Evet. Arkada bir kargaşa oluştu. Hadi kral, hadi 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 gidelim. Neyse o gelene kadar ben de size aracın içerisini falan da göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aracın içerisi de bu şekilde. Gayet güzel, gayet hoş. Heh, geldi, tamamdır. Arkadan geliyor da. Yetişir şimdi bize, o zaman biz gidelim yavaştan. Böyle bir e, yollara falan gireceğiz bugün, zorlu yollara. Görmüş olduğunuz gibi şu anda büyük bir yoldayız ama e, şu sol tarafta bulunan yola gireceğim mesela şimdi. Bak gördünüz. Böyle çıkalım yavaş yavaş bakalım. Harbiden çok güzel yollar var buralarda ya. Evet, bizimkiler de geliyor arkadan. Bunlar öne geçsin ya. Ben şöyle çekeyim buraya. Heh, geçin öne abi. Tamamdır, geçtiler öne. Hadi ben de arkalarından gidiyorum o zaman. Yavaş yavaş çıkalım buradan. Basın abi, bas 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 bas. Devam edin. Devam edin. Çıkalım bu buradan. Güzel bir Egea konvoyu yapıp çıkalım arkadaşlar. Hadi abi hadi. Görmüş olduğunuz gibi o duruşa bak. <laughs> İç kameraya geçelim.
Buralar çok da tehlikeli ya. Adam hani aniden uçurumdan da uçabilir. Ulan sanki düğün konvoyu yapmışız. Adam önden korna çalıp çalıp duruyor lan. Kesin Eray'dır ha. O korna çalan kesin Eray. Kim korna çaldı? Yorumlara yazsın lan. Burada bak. Burada iki saattir biri korna çalıyor. Sanki düğün konvoyuna çevirdiler ya. Çık abi çık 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 çık. Çok hızlandık, dur. Sakin ol. Bu da hemen hızlanıyor. Gaza geliyor ha. <laughs> Ya aslında gerçekten kral sen niye bekledin burada? Benim mi öne geçmemi istiyorsun? Tamam geçelim. Umarım öyledir. <laughs> Yani, yani kaza yaptıysa adamın önüne boşa geçmiş olacağız da. Neyse gelir o da, yavaş yavaş gelir. Ee, devam edelim. Bugün aslında Melih gelemeyecekti. İşi vardı. Ona rağmen geldi. Teşekkürlerimi sunuyorum burada. Ona rağmen e, yalnız bırakmadı. Geldi. Konvoyumuza katıldı. Şöyle inelim aşağı doğru yavaş yavaş. Hı, aşağı, bunlar da aşağıda bekliyor. Tamamdır. Melih geldi mi? Tamam, o da geldi. Devam edebiliriz o zaman yolumuza yavaş yavaş. Bak burada drift atmış ha. <laughs> Abi yalnız yollar efsane. Gerçekten buradaki yollar falan bayağı iyi, bayağı sağlam ya. Güzel yollar falan yapmışlar. Ya değişik hani arabalar falan bayağı güzel zaten. Yani güzel oyun. Benim de hoşuma gitti açıkçası. Bir de multiplayer'lı falan böyle girip işte e, konvoy falan yapabiliyoruz araba, arabalarla falan. Bayağı güzel. Güzel yollar da var. Mesela e, şehir içinde de yapabiliyorsunuz bunu işte ya da burada yapabiliyorsunuz. Farklı farklı yerler var. Herkes gel- <laughs> Herkes gelsin de öyle gel. Arkadaşlar Melih'in çıkması gerekiyormuş. Ee, işi vardı zaten, ona rağmen geldi. Yani vakit ayırıp geldiği için çok teşekkürler. Ee, bir dahakine inşallah tamamında durabilirsin. Ya zaten biz de şimdi ayarla, ayarladığımızda aniden giriyoruz. E bundan dolayı yani bazen işte bazılarımızın iş çıkıyor, bazılarımız gelemeyebiliyor. Bundan dolayı yani normaldir. Gerçekten gelmen bile büyük bir şeref, büyük bir mutluluk verdi. Neyse oyunumuza devam edelim. Çıkalım bakalım ana yola. Ana yol da değil lan, burası da dar yolmuş ha. Tek farkı asfalt. Kaza falan yapmazsak iyidir.
Harbiden çok güzel yollar var ya. Baksana şuraya. Ne? Al işte ya. Al işte ya. Oyunda gerçekten çok güzel yollar var. Dur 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 dur. Oğlum biz bunun arkasından gidiyoruz ama bu nereye gidiyor acaba merak ediyorum gerçekten. <laughs> Al işte. Lan çizeceğin arabayı yavaş dönder. Ahmet falan da geliyor. Tamamdır, yolumuza devam ediyoruz. Güzel bir konvoy oldu. Oh, büyük yola çıktık. Neyse ben bu yola çıktım, biraz basayım bakalım. Bas lan bas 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 bas. Bakalım nasıl gidiyor. Bas yavrum bas. Hadi yavrum hadi hadi, yüz otuz kilometre. Yani bir anda bir kaza falan bir şeyler oldu. Arkasından sağ olsunlar. Durum bu. Ve yine geldi. Abi bu arabayla alıp veremediğiniz nedir ya? Hayır abi, yaptığınız hatayı düzeltmek isterken daha da beter ettiniz aracı ya. Aracın içine ettiniz lan. Adamlara bak ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videoyu burada bitirelim. E, güzel bir video oldu, eğlenceli bir video oldu. <laughs> Aracımı parçalamaya çalıştılar. Görmüş olduğunuz gibi yanınızda oldu. Bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bak hala kaşınıyor bak. Bak hala kaşınıyor. Bas lan bas bas, it şunu, it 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 it. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın.